Arkadaşlar selamünaleyküm. Beyler, döneklerimiz gelmiştir. Şu üst grup arkadaşlar. Şu gördüğünüz üst grup Gaziemir'den geldi. Şunlar Buca beyler. Şirinyer. Bu iki grup Şirinyer. Şunlar da Kozağaç. Arkadaşlar akşam saat 8'de mezatımız vardır. Herkesi bekleriz beyler. 30-40 parça kuş var. Almak isteyenler akşam ERHAN POLAT DÖNEK GÜVERCİN TV kanalına girsinler arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.